Ben bunları okuyorum kitaptan. İyi de bir talebeyim. Rahmetli dedem, o sırada bize misafir gelmiş. O da gençliğinde İstanbul'da bulundu. Sultan Abdülhamit zamanında. Okuduğum tarih kitabında Kızıl Sultan diyor Sultan Abdülhamit. Ben de okuyorum. O da dinliyor. Döndü dedi ki bunların hepsi yalan dedi. Size yanlış şey öğretiyorlar. Dede dedi sen iyi bileceksin kitap mı iyi bileceksin bir aradan seneler geçti. Biz böyle büyüdük. Aradan seneler geçti. Yurt dışına gittik. Çok yurt dışında da kaldım. Orada da bazı kitaplar elime geçti. Orada da bazı bu konularda biraz araştırma yaptım. Yurt içinde ufak tefek kenarda köşede kırıntı gibi gelen o sırada çok sarih değil bilgiler var. Baktım ki dedem haklı. Dedem haklı. Onun üzerine dedim ki kendi kendime de sorgu sordum. Bir zaman geçti dedim ki yani şu tarihin veya tarihi anlatmanın tersliğine bakın. Bu zata Kızıl Sultan dediler. Devrine bakıldığı zaman hemen hemen hiçbir toprak parçası vermemiş siyaseten, fevkaladeyi idare etmiş. İşte demir yollarını yapmış. Okullar yapmış. Birçok şeyleri var. Bunları görüyorsunuz. Ondan sonra bir iddian terakki gelmiş. Birlik ve gelişme. Öyle mi? 1909 1918'de koskoca imparatorluk bozuk para gibi harcanmış. Doğru mu ki? Birisi Kuzum Sultan, öbürleri Hürriyet Kahramanı. Öyle mi değil <laughs> mi?